Merhaba değerli dostlar. Bölgesel Amatör Lig'e yükselen takımlarımızı sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Ee, Kırklareli'den Büyük Mandıra Adaspor Bölgesel Amatör Lig'e yükseldi. Kırklareli Spor Amatör Ligi'ni birinci bitiren Büyük Mandıra Adaspor önümüzdeki sezon Bölgesel Amatör Lig'de Kırklareli'ni temsil edecek. Büyük Mandıra Adaspor'u kutluyoruz. Bölgesel Amatör Lig'de başarılar diliyoruz. Ee, Büyük Mandıra Adaspor ilk kez Bölgesel Amatör Lig'e yükseliyor. Ee, bölge, e, Büyük Mandıra Adaspor Kırklareli'nin Babaeski ilçesine bağlı bir belde değerli dostlar. Ee, bu küçük beldede e, Kırklareli Spor Amatör'de iki takım birden yarıştı. Biri düştü, Hürriyet Spor. Ama Büyük Mandıra Adaspor Süper Amatör Ligi'ni, Kırklareli Süper Amatör Ligi'ni birinci bitirerek Kırklareli'yi önümüzdeki sezon Bölgesel Amatör Lig'de temsil etme hakkını kazandı. Ve değerli dostlar, e, Bölgesel Amatör Lig'e yükselen, bugüne kadar yükselen takımlarımızı sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin. Abonelerimizi olalım, beğenilerimizi yapmayı da ihmal etmeyelim.